Hmm, ben de biraz uyuyayım.
Ve Emrullahın rüyası.
Hı? Lan ödüm patladı. Lan ben nasıl buraya geldim? Bir de senin ne işin var Emin Sefa? Lan mal. Ben gizli görevciyim. Niye söylüyorsun lan? Lan öyle söylesene Emin Sefa o zaman. Tövbe estağfurullah ya. Bir de ne göreviymiş o? Bunu başka bir yerde diyemiyoruz mu? Şu an bir sürü kişi olduğu için diyemem. E nasıl gideceğiz sence? Allah Allah ya. Lan mal. Dalga mı geçiyorum ben de? Bizim eve gelirsin işte. Ne? Oley be. Teknik bir sıkıntı var Emrullah. Bizim evde Sait vardı. Gelemezsin o yüzden. Lan nasıl görev yapacağız lan o zaman? E lan bir de bu gerçek değil ki. Lan bu rüya, bir de haberin olsun. Hmm. Ay lan rüyaymış bu. Lan Emrullah niye dersimi duyuyorsun? <gasps> Allah! O, hoca fark etti uyuduğumu. Ne güzel uyuyordum hocam ama.
Oka kovalarken Emrullah kalkar. Son.